Female gaze, bilmiyorum, benim çok çok önem verdiğim bir şey. Çünkü kadrajın kurulumundan tutun, kamera hareketlerine kadar kesinlikle bir female gaze durumu söz konusu, male gaze gibi. Evet, bazı kadınlar male gaze ile ilerlemeyi tercih edebilirler ama bence bu bile bir tercihtir. Bu bile bir duruştur. Özellikle kendi seçtikleri görüntü yönetmenleriyle ve ekip üyeleriyle birlikte, mesela işte Céline Sciamma ve Claire Mathon gibi birlikte çalışan yönetmenler ve görüntü yönetmenlerinin female gaze'i, yani kadın bakış açısını çok daha fazla ortaya koyduğunu söyleyebiliriz.
Kadın yönetmenler bence hani üretim dinamiklerine katkısı bakımından en çok söylemsel açıdan bahsedebilirim herhalde. Çünkü kadın yönetmenler gerçekten bu bakış açısıyla filmler üretmeye başladıklarından beri bence sinemada hani yeni bir sinema, başka sinema, alternatif metinlerden bahsetmek mümkün. O klasik anlatı yapısının sunduğu o dar kalıplar içerisindeki metinlerin değişmesini sağlayan da bence kadın yönetmenler olduğu için çok ciddi bir dönüşümünde ben de katalizörü olduklarını düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Cinsiyet uçurumu diye adlandırdığımız bir sorun. Bu Wikimaraton'un yapılma sebeplerinden bir tanesi o aslında. Cinsiyet uçurumu şunu ifade ediyor. Yani biz, evet anonim kimseler katkı veriyor buraya. Çok bilmiyoruz kimlerin yazdığını. Ama şunu kesinlikle söyleyebiliriz ki buraya katkı veren insanlar ağırlıklı olarak erkekler. Çok az kadın katkı veriyor. Ve dolayısıyla kadın dili, kadın bakış açısı, kadın üslubu buradaki içeriklere yansımıyor ya da daha az yansıyor. Bunun en somut örneği kadın biyografi sayılarına bakılınca görülüyor. 2014 yılında yapılan bir araştırma, İngilizce Wikipedia incelenerek biyografi maddelerine bakıldığında şu görülmüş. Biyografilerin %15'i kadın biyografisi, geri kalanı hep erkek biyografisi. Bu diğer dil sürümlerinde de çok benzer bu oran. O gün bugündür çok ağırlıklı bir şekilde kadın biyografilerinin sayısını arttırmak için çaba harcanıyor ve bu oran %19'a çıkmış durumda. Wikipedia'daki bu sorunla ilgili sürekli böyle wiki maratonlar düzenlenerek, eğitimler verilerek bu uçurum giderilmeye çalışılıyor. Kadın editör sayısını arttırmak, kadın biyografilerin sayısını arttırmak ve burada cinsiyetçi dille mücadele etmek, kadın ilgi alanlarına giren konularda da içerik üretilmesine, kadın üslubu, kadın bakış açısının içeriklere yansıması için çalışmalar yapılıyor. Bugünkü Wiki Maraton da aslında bu çalışmaların bir parçası olarak düşünülebilir.